Evet arkadaşlar, Zeynep şefim bu pirinçleri de yosunun üstüne güzelce yaydırdı.
Yaydırdı. Bence mükemmel oldu. Şimdikini somonla mı yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, somon sevmeyen arkadaşlarımız varsa veya anneniz babanız ben çiğ balık yemek istemiyorum, çiğ balık mı yenirmiş diyorsa Zeynep'in yaptığı gibi balıksız da oluyormuş. Yosunun tadı size zaten e, sushi'nin tadını hissettirecek. Evet, Zeynep sunum tabağını hazırladı. Son rötuşlarını yapıyor. Hah, işte bu, işte bu. Arkadaşlar nasıl olmuş? Fikirlerinizi bekliyoruz yorumlara. Bak Zeynep ne güzel görünüyor.
Ben yaptım o yüzden.
<laughs> Ne kadar da mütevazi bir şef.
Bugün sizlerle beraber bir malzemeleriyle sushi yapacağız. Bence çok güzel bir video olacak. Bu arada Mars şu anda toplu oynuyor yerde. Ses gelirse hani böyle top sektirme sesi falan. O yüzden de şimdi BİM'e gidelim gelelim, ben öyle konuşmaya devam edeceğim. Şimdi BİM'e geldik ve burada direkt somonu gördük zaten annemle. O yüzden direkt videoyu başlattım. Ama bu somon normal büyük kalın somon, yemeklik somon. O yüzden bunu biz şimdi alacağız. İnce ince ben doğrayacağım bunu. Bu buzları falan açılır zaten eve gidene kadar.
Evet, keskin bıçakla incecik doğrarız bunu, tamam mı?
Aynen ip ince yaparım ben onu, öyle çok güzel olur.
Tamam, başka ne alacağız? Pirinç alacağız.
Bilmem.
Gel.
Şu an canım hepsini çekiyor.
Çabuk gel buraya.
<laughs> Her şeyi gibi.
Zeynep'i alayım yoksa hepsini alacak. Dolabın hepsini alacak.
Tabii ki de alacağım. Vallahi alırım bu arada. Şu şekil.
Pirinç alacağız. Somonu sepete koyduk. Pirinç de pilavlık pirinç alalım.
Pilavlık. Anneciğim e, pilav, pilav yapılırken e, içine tuz katılır ama sushi için yaparken katılmaz, unutma.
Evde de kullanırız. Ya da küçüğünden alalım. Evde vardı biraz. Evet. Evet.
Geçen annem tuz katılmaz mı ya deyip ilk sushi yapışımızda tuz kattırmıştı ve bildiğiniz yemeklik pirinç pilav olmuştu o yani.
Aha ya. Ee, havuç yok mu? Ya bilmem havuç var. <laughs>
Ne ne var?
Havuç.
Havuç al.
Alayım mı?
Al.
Aldım. Salatalık.
Bir de salata. Ben alacağım, ben alacağım.
İki tane alsak yeter.
Elleme, bit elleme.
İki tane alsak yeter.
Çek videoyu.
<laughs> Ben alacağım diyor. İki tane alsan yeter. Şimdi salatalık pahalıdır. Bak, ooo Zeynep bir tane al. Yeter. Video, video için yeterli.
on sekiz doksan beş bir tanesi.
<laughs> Gülecekler ya bize. Bir tane salatalık almışlar.
Bir tane daha alayım bence.
Keşke, keşke havuç da böyle daha az olsaydı.
Canım çekti benim. Canım çekiyor benim arada bir tane.
Hayır ya, hayır.
Ya iki tane.
Allah aşkına çok pahalı. Görmüyor musun kilosunu?
Yani iki tane.
Hayır, bir tane alacaksın.
İki tane.
Hayır kız, hayır bir tane al Zeynep.
İki.
Gerçek diyorum, bir tane al.
Ben de ciddiyim, canım çekiyor.
Kızım bak beş on lira vereceksin ona.
Ya bak canım çekiyor canım. Bir tane.
Tüy yaparım bak.
<laughs> Tükürecek şimdi canım.
<laughs> Gel soralım, orada kasada çıkarırsın, çok pahalıysa karışmam. Tamam, başka ne lazım? Başka ne lazım?
Hiçbir şey.
Bu kadar mıydı malzeme?
Evet.
Ee, ne yaptık? Pirinç, somon, havuç, salatalık. Bu kadar mıydı?
Aynen.
Soya sosu var mı soralım.
<laughs> Yoktur burada.
Ee, pardon, soya sosu bakar mısınız? Soya sosu var mı sizde? Soya sosu. Ha, yokmuş.
O zaman mecburen evde varsa kullanırız.
Peynir helvası mı olurmuş ya?
Aa, bu güzel oluyor.
Dondurma ile yenilebilir, tercihen ısıtılabilir. Ne bileyim, hiç hiç iç açıcı gözükmedi gözüme. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Al sepetini. Kasaya. Koş koş koş. Zeynep kendinden geçti. Neden?
Çok tatlı.
Küçük tencereleri gördü.
<laughs>
Videoda büyük görünüyor ama şöyle bakın. Zeynep'in avucundan biraz büyük. Minnacık.
Bakın gösteriyorum.
Avucu kadar. <laughs> Küçük tencere ve tavaları gördü.
Neredeyse.
Böyle içi gitti Zeynep'in.
<laughs> Çok tatlılar ama. Hatta
Zeynep'i buradan çıkarayım yoksa BİM'den çıkamayacağız. Zeynep gel buraya.
ay bu tavası da varmış.
Zeynep gel. Ne yapacaksın tavayı şimdi ya?
Pembe, pembe küçük tava bu kadarcık.
Milletin çocukları başka bir şey bakar. Benimki tava tencere bakıyor ya.
Gurur duymalısın.
<laughs> Bilmiyorum artık. Daha böyle gençlerin bakacağı şeylere baksana. Ne işin var tava tencereyle? Gel hadi.
Baba.
Hadi hadi yeter. Ya BİM'i alacak götürecek neredeyse. Hadi hadi gidiyoruz. Nereye kız gene? Kız nereye? Aklına ne takıldı kim bilir. Allah iyiliğini versin, buraya gel. <laughs> Zeynep ne alacaksın? İçecek.
Ay.
Sushi'nin yanına mı? Kız ne yaptın? Çok aldın. Seviyor musun onu?
Evet.
Tamam hadi yeter o kadar o zaman. Gidelim. <laughs>
Şu anda BİM'den geldik ve ilk önce pirinçlerimizi suya koyup tencerede kaynatıyoruz. Pirincimiz kaynarken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Şimdi somonlarımızı çok vakit almasın diye kestim ama elimden geldiğince ince ve küçük kesmeye çalıştım. Şöyle garip.
Evet, donmuş olduğu için biraz açma, açılmasını bekledik arkadaşlar.
Aynen.
Biraz açıldıktan sonra böyle ince kesilebiliyor.
Garip garip kestik işte. Ve burada havuçlarımız var. Havuçlarımızı yıkadık. <laughs> Ve kocaman bir salatalığımız var. Salatalığımız da burada ama tek bir sıkıntı var.
Yosun.
BİM'de yosun olmadığı için hazır bizim Metro Market'ten aldığımız yosunumuz vardı. O yosunu çıkarttık. Yani bunu, bunu kullanacağız. Hani bir tane malzemeden de bir şey olmaz diye düşündük artık.
Dondurucuda duruyordu değil mi yazdan beri? Evet, yazdan beri dondurucuda bekleyen yosunumuz vardı. Onu çıkardık.
Allah'tan tarihi geçmemiş ya. Allah'tan ölmeyeceğiz. Şimdi pilavımız da orada pişti. Bence pilavımızı alalım anne. Annem onu birazcık fazla sıcak diye şeyin önüne koydu. Pencerenin önüne koydum.
Camın önüne koydum, evet.
Aynen.
Biraz soğusun diye. O soğusun. Sen havuçlarla e, salatalıkları istersen doğra, soy.
Doğru doğru da onlar var.
Ondan sonra pirinç biraz soğusun çünkü sıcak, daha yeni aldık ocaktan.
Ee, Şef Zeynep'le arkadaşlar benim çok hayalim var ya. Yine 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 çok hayalim var. Ne bileyim aklıma bir sürü bir şey geliyor. Şimdi diyorum acaba yemek okulu vardır, gastronomi kursu falan diyorum. Acaba öyle şeylere mi gitsem diyorum. Ama şimdi de vaktim yok diyorum. E şimdi gitmeyeceksem yazın gidersem yazın nasıl olacak düşünüyorum. Değişik değil mi anne?
Mars bağırıyor buraya girmek için.
Mars!
<laughs> Cevap veriyor.
Mars! Geleceğim mi?
Wow.
Git al gel.
Neyse biz yemek yaptığımız için almasak iyi olur diye düşünüyordum ama gelmek istiyor. Gelsin bakalım yerden. Zeynep havuçları tek tek soysun. Bunları küçük küçük dilimleyeceksin değil mi? Sushi'nin ortasına koymak için.
Aa, dilimlemeyeceğim. Düz düz keseceğim. Öyle daha güzel oluyor. Duydun mu?
Bir saniye, yanlış bir şey yaptık. Pirinci koymuştum oraya. Mars buraya girdi. Bir dakika. Allah'ım Mars bence sen dışarı.
Maalesef tipe bak.
Al sen topunu git. Topunu al git oyna bir daha. Evet. Evet Zeynep'ciğim, okullar başlıyor. Ne düşünüyorsun? Arkadaşlar sizler neler hissediyorsunuz okullar başlayacak diye? Sizin de yorumlara <laughs> yor, yorumlara mesajlarınızı bekliyoruz.
Valla ben mutsuzum. Gayet fazla mutsuzum hem de.
Zeynep mutsuzmuş okullar başlayacak diye.
Ya aslında bir yandan da mutluyum yani. Evde boş boş oturuyordum saatlerce yani. Dışarı çıksam bile gelince sıkılıyordum hemen. O yüzden güzel olacak bir yandan ama bir yandan da kötü, şimdi daha çok yüklenecekler. Tatilde ne yaptınız, ne ettiniz, soruşturmalar, onlar bunlar zor işler ya.
Hmm.
Çok sıkıştırıyor. <laughs> Ben havuçları şu şekilde kesiyorum. Bu arada böyle kesince daha güzel oluyor. Şu şekilde anne bak.
Bakayım. İnce mi? <laughs> Ha gayret Zeynep, ha gayret olacak.
<laughs> Oldu.
Bakalım BİM malzemeleriyle sushimiz nasıl olacak? Zeynep beğenecek miyiz?
Mükemmel olmayı ben seçmedim.
Evet, Zeynep bir yöntem buldu ve <laughs> harikayım ben diye bağırdı. <laughs> O anları çekemedim. Soyacakla ince ince havuçları şu şekilde dilimlemiş oldu, kesmiş oldu.
Kestim. Bitti.
Aferin sana.
Mükemmel.
Yani bıçakla yapmaktan daha kolay oldu, değil mi?
Nokta. Aynen. Şimdi havuçları şu şekil hemen hepsini.
Bence o kadar yeterli sana. Bir tane havuç değil mi bu?
Şimdi salatalık.
Bir havuç yetiyormuş yani arkadaşlar.
Aynen. Şimdi salatalığın bence yarısını kullanabiliriz.
Daha uzun olması gerekmiyor muydu?
E, dilim dilim uzun yaparız.
Bakalım Zeynep şefimiz salatalığı nasıl doğrayacak? Ara ara bırakacak mısın yeşillerini?
Hayır. Ben yeşillik sevmem salatalıkta.
Ha.
Ama yediğim bilmem hoşuma gitmiyor.
Aa, neden?
Aa, ekstra tat bozuyor kenarda.
Evet, salatalığını soydun. Onu nasıl doğrayacaksın bakalım? O da onun gibi mi doğrayacaksın yoksa daha ince ince uzun uzun mu? Bir karar veremedi. Şefim, kararsız mı kaldınız? Yine aynı şekilde mi yapacaksın?
Aynen.
Ee, Zeynep küçükken Kidzania'ya gitmiştik birkaç sene önce.
Birkaç sene mi?
Hı hı.
Çok oldu daha üstüne. Birkaç sene de daha ben ismi daha ben ismimi bilmiyordum ya.
Üç sene olmuştu değil mi? <laughs> O kadar da bebek değildin Zeynep. <laughs> Hemen o videonun kapağını buraya eğer bulabilirsem koyarım arkadaşlar. Ee, videonun sonuna da koyabilirim. Kidzania videosu var Zeynep'in. İstanbul'da bir eğlence merkezi. Zeynep'le oraya gitmiştik.
Benim pasaportum var orada.
<laughs> Zeynep'le oraya gitmiştik. İlk sushisini orada mı yapmıştı?
Aynen. Güzeldi.
Hani evde değil de hani ilk olarak sushi'yi orada denemişti, yemişti.
Daha sonra evde de ilk sushimizi yapmıştık. O ayrı.
Hatta annemin kuzeninin evine kalmaya gitmiştik. O akşam sel, sel olmuştu İstanbul'da.
Ay evet, biz mahsur kalmıştık A V M'de. Story atmıştık değil mi?
Aynen.
Kısa shorts gibi bir video atmıştık. Pirinçlerimiz hazır. Soğudu.
O zaman pirinçlerimizi getir hemen. Bir de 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 su, su da getir ki parmağımı bandırayım.
Bakalım Zeynep. Pirinçlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Soğudu. Suyunu çekti.
Oo.
Şşt, elleme. Tuz atmadık arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ben size. <laughs> Bu bütün bütün malzemeler birleştiğinde gerçekten e, bir saniye peçete, peçete verene kadar <laughs> ekran karardı Zeynep.
Peçete ver, peçete.
Bütün malzemeler birleştiğinde çok güzel bir lezzet oluşuyor. Pirince tuz atmıyoruz. İlk sushimizi yaparken ben pirince tuz atmıştım. Dedim tuzsuz pirinç mi olur dedim.
Ha.
Çok lezzetsiz olur dedim. Çok kötü olmuştu. <laughs>
Beni dinlemedi annem o zaman. Dedim anne tuz, tuz katılmıyor, bak katma diyorum.
Bunu unutmayın. Tuzsuz haşladık sadece. Pişirdik suyun içinde.
Diyor yok öyle mi olurmuş, tuzsuz bir şey mi olurmuş, özellikle pilav yapıyorsun kızım. Biliyorum ben dedi. Koydu bastı tuzu. <laughs> Asıl şimdi
Yosunumuzu aldık.
yosunumuzu aldık. Pandıracak şey nerede?
Heh, su. Bir saniye gel.
<laughs>
Şöyle su vereceğim Zeynep'e. Çünkü pirinç şöyle ellerine yapışmasın diye elini arada bir ıslatacak değil mi? <laughs> Zeynep bayağıdır sushi yapmamıştı.
İyi. Evet.
Evet, şimdi gözümüz Zeynep'te.
Ben de olmasın, ben de olmasın. Biraz konuşsanıza, sohbet etsenize ya.
Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, niye konuşmuyorsunuz? Aa, sizi bekliyoruz burada.
Tanımayan biri bizi izliyorsa diyecek bu deliler ne diyor acaba? <laughs> Tanıyanlar anlar bizi de.
İzleyenlere söylüyoruz. Konuşun hadi bizimle. Sohbet edelim.
Aynen sıkılıyoruz.
Biz sizi duyuyoruz, evet. Aa evet, aynen, aynen.
Yok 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 canım, hayır.
Size katılıyorum. Sizi seviyoruz. Zeynep şu anda ne yapıyor biliyor musunuz? Ellerini ıslattı. Pirinçleri yosunun üstüne yapıştırmaya çalışıyor. İyice böyle değil mi?
Çalışıyor.
Çalışıyor ama. Tamam mı?
<laughs> Yapıyor değil, çalışıyor.
<laughs> Yapıştırmaya çalışıyor. Bakalım yapışacak mı? Bu arada Instagram takipçilerimiz hayatımızı yönetiyor. Bir günümüzü yönetiyor. Videosu çektik değil mi Zeynep?
Aynen.
Onu da izlemeyi unutmayın. Sizin verdiğiniz görevleri Zeynep harika bir şekilde yerine getirdi.
Tabii ki.
Zeynep'e neler yaptırdım, neler yaptırdım o videoda.
<laughs> Anne ya.
Sevdiği şeyler de oldu. Sevmediği, zorlandığı şeyler de, görevler de oldu. Zeynep gerçekten zorlandı o videoda. Ama mutlu olduğu yönler de oldu tabii ki. O videoyu mutlaka izleyin, kaçırmayın diyoruz. Bunu Zeynep tamamen yapsın. Her köşesini şöyle pirinçle doldursun. Ondan sonra tekrar size geri döneceğim ben. Evet, Zeynep bütün pirinçleri yosunun üstüne güzelce su yardımıyla yapıştırdı.
Şimdi diyorum ki acaba bunu ters çevirip içine mi yapsam?
İkisini de iki çeşit yap lütfen.
Tamam, iyi yapışmasın, biraz pıçıklı.
İki çeşit de güzel oluyor.
Şu şekil.
Bir bu şekilde içine koyup katlıyorsunuz. Bir de yosunu ters çevirip içine koyup katlayacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh. Birazdan da pirincin içine koyarız.
<laughs>
İki çeşit olur. Evet, şimdi salatalıkları böyle ince ince dilimlemişti Zeynep. Bir de havuç. Çok kolay aslında yapımı, değil mi Zeynep?
Aynen. <laughs> Direkt.
Bir tane daha havuç koy.
Hadi bir tane daha. Hadi gönlün.
Bir de uç kısmına koy.
Hadi gönlün nasıl istiyorsun gönlün.
Aa, evet, güzel oldu. Şimdi yuvarlayacağız bunu. Güzelce yuvarla, tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay, yavaş Zeynep, yavaş. Yüz yuvarlak olması gerekiyor. Sanki o sonuncu üstüne koyduğun havuç birazcık diriydi. Kalındı.
Değiş.
Ha gayret Zeynep'ciğim.
Sıkamıyorum.
Ha gayret ustam.
Sıkamıyorum. Sıkamıyorum.
Hadi şefim, olacak.
Oh.
Ay Zeynep, ne yaptın? Vıç vıç yaptın. Evet, tamamdır.
Tabak getirsene.
İşte sushi yapmak bu kadar kolay.
Aynen aynen.
Tabak getirmiştim.
Pek de pek de kolay, pek de.
Nasıl istiyorsan. Şöyle bıçakla keseceksin ama onu daha. Aa Zeynep, onu kesip ondan sonra koyacaksın oraya.
Hayır ya.
Sonra mı keseceksin?
Evet.
Ha, bakalım son görünümü nasıl olacak? Zeynep bizi meraklandırmak istiyor.
<laughs>
Şimdi bu yosunun üstüne de hemen veriyorum Zeynep'e.
Ya bir dur.
Buna mı? Yok, bu birazcık yırtıkmış.
Ben o yüzden alttakini aldım. Onu almayayım.
Şöyle alttakini alalım. Heh, şöyle. Bunun üstüne de Zeynep aynı şekilde az önce yaptığı gibi pirinçleri yapıştırsın.
Bak şimdi ne yapacağım direkt.
Harika. Hepsini koyup bastıracak. Onu da bastır. Evet. Bu sefer de pirinçleri iç tarafa çevireceğiz. Şimdi pirinçler dışarıdaydı ya.
Pirincin
Bu sefer yosun dışında olacak değil mi?
pirinçler aynen içinde olacak.
Acaba soya sosu var mıydı evde? Bim'de yokmuş arkadaşlar, alamadık.
Var.
Videoda da duydunuz, sorduk. Yok dediler. Sanki soya sosu var diye hatırlıyorum. Bir bakayım.
Var var.
BİM malzemesi değil ama ne yapalım artık.
Yarıya bile inmedi. Olsun, iki tane malzeme olsun.
Evet arkadaşlar, Zeynep şefim bu pirinçleri de yosunun üstüne güzelce yaydırdı.
Yaydırdı. Bence mükemmel oldu. Şimdikini somonla mı yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, somon sevmeyen arkadaşlarımız varsa veya anneniz babanız ben çiğ balık yemek istemiyorum, çiğ balık mı yenirmiş diyorsa Zeynep'in yaptığı gibi e, balıksız da oluyormuş. Sadece havuç ve salatalık koyuyorsunuz. Yosunun tadı size zaten e, sushi'nin tadını hissettirecek. Şimdi somon koydu Zeynep.
Bence oldu. Bence oldu.
Oldu. Havuç, salatalık. Kıyamadı salatalık koysun ya. Koysana kız düzgün. Heh, havucun incesinden. Yani burada havuçları ve salatalıkları ne kadar ince güzel güzel keserseniz bu rulo şeklinde olması daha da kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar az önce yosuna koymuştuk. Bunu ters çevirip içine öyle koymuştuk. Şimdi pirincin üstüne koyuyoruz. Dışı yeşil olacak. Bakın. Bunun dışı pirinç, bunun dışı yosun.
Baya baya tombok bir şey olacak.
Tombik sushi diyelim. Zeynep'in gönlü olsun. Şimdi bunları dilim dilim keseceğiz hayatım. Nasıl keseceğiz?
Gel keseyim. Hadi gel keseyim. Of.
Onu da al, onu da al.
Yalnız baya mükemmel oldu ha. Mükemmel yaptım kız.
Gerçekten çok güzel oldu. O pirinci böyle ıslatarak çok güzel bir şekilde bastırırsanız, yaydırırsanız böyle rulo olması daha da kolay ve güzel oluyor. Şekli daha güzel görünüyor.
Aklıma sushi deyince Duru geldi. <laughs> <laughs> İdil Duru geldi aklıma.
Niye? Onunla sushi yedin mi hiç?
Ne bileyim. Yo.
Ee?
Ne bileyim aklıma geldi.
<laughs> Duru arkadaşlar Zeynep'in e, YouTuber.
YouTuber arkadaş.
YouTuber.
YouTuber arkadaşım.
YouTuber.
YouTuber.
<laughs> Zeynep'in YouTuber arkadaşı İdil Duru Çınar.
Bu arada geçen gün e, şeyi gördüm. Küçük bir videomuzu gördüm. Ama ne kadar küçüğüz.
Gerçek.
Baya küçükken tanışmışız. Yani Duru'nun sesi bile değişmiş. Görünüşü çok değişmemiş aslında. Benim de görünüşüm çok değişmemiş eskiye göre ama yani bayağı değişmişiz.
Durular da Bursa'da arkadaşlar.
Gidince.
Ara sıra ailecek görüşüyoruz.
Aynen. Şimdi hemen bir tane bıçak alayım anneciğim. Hatta direkt şu bıçakla keseyim.
Nerede bıçak? Evet, o bıçakla keseceksin. Niye bir daha bıçak vereyim ben sana?
Hazır mısın?
Evet hazırım. Heyecanlandım. Bayağı da sushi yememiştik.
Şu an hiç aç değilim aslında, biliyor musun?
Ama sushi yenir kızım.
Ama hiç aç değilim anne.
Yeme o zaman şimdi. Arkadaşlarımız görsün diye kes, sonra yersin.
Hazır mısın?
Biz tadını biliyoruz ne de olsa. Size yapılışını göstermek istedik. Yani BİM ürünleriyle de böyle çok güzel somonlu veya somonsuz sushi yapabiliyorsunuz. Şefim büyük bir titizlikle servis tabağı hazırlıyor.
Sushi'ci açacağız.
Bakın şöyle bir sunum tabağı hazırladı.
Nasıl gözüküyor kamerada?
Gerçekten, gerçekten çok hoş görünüyor Zeynep. Şimdi ne yapıyor?
Şimdi
Daha önceden soya sosu vardı dolapta. Bunu herhangi bir marketten bulabilirsiniz. Soya sosu yazıyor üzerinde.
bulamazlar.
Niye bulamasınlar? Marketlerde olur mu? Olmuyor mu? Nerede oluyor?
Yine onu metrodan aldık biz.
Yine mi? Metro marketten mi aldık? Arkadaşlar merak eden kişilere tekrar söyleyelim. Yosun şu şekilde arkadaşlar. Metro markette satılıyor. E, soya sosunu da oradan almışız diyor Zeynep. E, ben tam hatırlamıyorum nereden almışız. Yazın almıştık.
Ya şimdi soya sosu ortaya sığmadı.
Hı. E, o zaman birazcık yer aç ona.
İşte onu düşünüyorum. Nasıl değiştirebilirim şu sunum tabağını da daha güzel olabilir.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Kapatayım ben bir videoyu. Sen ayarla. E, peçetenle birlikte, çatalınla ya da çubuklarınla.
<laughs>
Evet, Zeynep sunum tabağını hazırladı. Son rötuşlarını yapıyor. Şimdi sushileri yemek için çubuklarını şu şekilde biz çubuk almıştık.
Ve annemin
Nereden almıştık Zeynep bunları, hatırlıyor musun?
bu box'tan herhalde.
Ha öyle mi? Ha.
Şimdi anne gerçekten, annem bunu benim gözümün önüne koydu ya bu sushi tabağının yanına. Allah kahretmesin dedi.
E tamam, ne var peçetende ya?
<laughs> Allah kahretmesin.
Güllü olabilir. Uyduğu kadar idare et. Bence çok güzel bir su...
Arkadaşlar aha.
Bak çok güzel oldu bence.
Al.
Hah, işte bu, işte bu. Arkadaşlar nasıl olmuş? Fikirlerinizi bekliyoruz yorumlara. Çok tatlı oldu. Bak Zeynep ne güzel görünüyor.
Vallahi güzel gözüküyor.
Vallahi güzel görünüyor.
Ben yaptım o yüzden.
<laughs> Ne kadar da mütevazi bir şef. Şimdi bu sunum tabağını bozmadan bir kapak fotoğrafı çekelim mi?
Sonra geri gelelim.
Şu anda Zeynep çok tok olduğu için yemeyecekmiş.
<laughs> Evet diyemeyeceğim çünkü daha yeni yemek yedim. Poğaça falan yedim. Karnım iyice böyle oldu çok yemekten. Artık buram da şu an yediğim yemekler. Birazcık bir sindirsin midem o yemekleri. Ondan sonra sushi yiyeceğim. Ama şu anda yiyemem. Hiç kusura bakmayın.
Bir malzemeleriyle sushi yaptığımıza göre videomuzu bitirebiliriz.
Instagram. Hayır. Hayır. Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesaplarımızı takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın.
Eğer siz de bizim gibi böyle sushi seviyorsanız ve sushi yapıyorsanız arada böyle bizim gibi, bunu da aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada artık her şey pahalandı. Biz bu yosunu alırken yüz lira mıydı neydi yosunun paketi?
Evet, doksan küsür liraydı yazın ama. Kesin şimdi iki yüz iki yüz elli lira olmuştur o yosun. Ama içinde çok var.
Çok merak ediyorum.
Hani içinde çok var.
Çok.
Bir sene boyunca sushi yersiniz hani ara ara.
Yani içinde çok var aynen ama yine de çok paraydı.
Çok pahalıydı. Evet arkadaşlar, şöyle yakın çekimle videomuzu bitiriyoruz. Bunları e, çubuklarla tutup veya çatalla fark etmez. Çubukla yiyemiyorsanız soya, soya sosuna batırıp yiyorsunuz.
Ben bu arada bayağıdır çubuk tutmuyorum. Belki unutmuşumdur.
Değil mi Zeynepciğim? Şöyle bir batır görsün arkadaşlarımız.
Unutmamışım.
Ha iyi, unutmamışsın tutmasını. Evet, şu şekilde yeniyor arkadaşlar.
Vallahi şu an hiç <laughs> yerim yok.
Tamam, yeme, koy oraya istiyorsan.
Geri koydum.
Zeynep şefimle videomuza veda ediyoruz.
Evet, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpücükler. Eğer istediğiniz bir, bir tarz video varsa bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer farklı bir fikriniz vesaire varsa ya da istediğiniz, bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Aa, söylemeyi unutmayayım. Arkadaşlar bir fikir yazmışlardı geçen gün. Çok hoşuma gitti.
Ne yazmışlardı?
Ama buradan söylemeyeceğim tabii ki. Ama havalar biraz soğuk. Biraz havalar ısınsın, onu yapacağım arkadaşlar.
Kim bilir?
yirmi dört saat videosuyla alakalı ipi, ipucu vereyim sana.
Ya geçen geçen gün annem salondan bağırdı. Zeynep bilmem nerede yirmi dört saat geçir demişler dedi.
Evet.
Anlamadım neresi olduğunu.
Evet, işte, işte orası.
<laughs> Yani
<laughs> Ama havalar biraz ısınsın ondan sonra. Arkadaşlar fikirleriniz için teşekkürler. Ee, yeni fikirlerinizi bekliyoruz.
aynen.